Veda etmeden önce teşekkürlerimiz var. Halk Eğitim Merkezimizin çalışmalarımızda bizlere her daim destek olan başta ilçe kaymakamımız Sayın Mehmet Şerif Olçaş'a, İlçe Milli Eğitim Müdürümüz Ahmet Veli Koç'a gıyabında teşekkür ediyoruz. Atatürk Halk Eğitim Merkezi ve Akşam Sanat Okulu Müdürümüz Sayın Doktor Mehmet Ali Noyan'a, konserimize katılarak uduyla bize eşlik eden Sayın Hocamız ve sanat danışmanımız Mehmet Bozkaya'ya, Müdür yardımcılarımız Hasan Nozoğlu ve Celal Doğan'a ve tüm Halk Eğitim Merkezi personeline, bu salonu bizlere tahsis eden belediyemize, SAS heyetimizin değerli üyelerine, koristlerimize, ses ve ışıkta görev yapan Başer Kazan'a, buraya kadar gelerek teşrifleriyle bizleri onurlandıran siz değerli konuklarımıza.